Sağlık Bakanlığı'nın yürüttüğü evde bakım hizmetlerine dini ve manevi bakım hizmetleri de ekleniyor. Proje özellikle hastalığında son evreye giren yatağa bağımlı ve ağır hastaları kapsayacak. Hasta evlerine gidecek din adamları moral ve manevi destek verecek.
Bakım desteği, sağlık hizmet desteği yanında bir manevi desteğin de ihtiyaç olduğunu biliyoruz.
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı ile Diyanet İşleri Başkanlığı'nın da destek verdiği proje için ilk adım atıldı. Ulusal Din Psikolojisi ve Manevi Bakım Çalıştayı düzenlendi. Hedef Türkiye'de din psikolojisi alanında sağlık uzmanı yetiştirmek için gerekli eğitimleri başlatmak.
Türkiye'de yetişmiş din psikolojisi konusunda yetişmiş doktoralı kişi sayısı az. Bu nedenle sertifikasyon programı hazırlamamız lazım. Bir müfredat olması lazım. Bu müfredattan kişiler eğitim alması lazım.
Çalışmayla ilk etapta her hastanede din psikolojisi konusunda bir uzman bulunacak. Eve giden din görevlileri hastaya manevi destek verecek. Moral verilecek hastaya inancına göre imam, papaz ya da haham gönderilecek.
İnanç anlamında da hangi şeye inanıyorsa, semavi dine inanabilir, semavi dine inanmayabilir, kendini herhangi bir dinle bağlantılı hissetmeyebilir. Bunların hepsine göre ona bir destek gerekir. Sadece Müslümanlara manevi bakım anlamında tabii bu konuyu almıyoruz.